4 tane işçi yapıyor. Kişi başı 750-800 lira gibi bir rakam kazanıyorlar. Bu 750-800 liraya memleketlerinden çıkıp bu galvaniz saç prefabrik evi veya çelik evi yapmaya geliyorlar. 750-800 liraya 4 gün bu usta çalıştığı zaman vurkaç taktiği uyguluyor. Vurkaç taktiğinde de hak edişçiler şöyle diyor. 20 yıllık ustaları görüyorum. Montaj sonrası diyor prefabrik evleri kontrol ettiğimde birçok hatayla karşılaşıyorum. 20 yıllık bir usta yani bir tane köşeyi dönmede hata yapmaz. Burada yanılmayın. Hata yapmaz. Burada adam daha hızlı bitirebilmek için sonuçta 4000 liraya anlaşmış metresini 40 liradan hemen o evi bitirip memleketine dönecek. Bunun için bunu hızlı yapması gerekiyor. Hızlı yaparken de bazı şeyleri eksik yapıyor. Bu yüzden eviniz bir vurkaç taktiğiyle monte edilmiş oluyor. Biz yaptığımız evlerde birebir kendim geliyorum zaten, ilgileniyorum. Kaynağını yapıyorum. Sağda bizi görüyorsunuz. Çok büyük ustalarımız var. 30 yıllık, 40 yıllık onlarla çalışıyoruz. Birebir ekip sahada oluyoruz. Ve statik hesapta kalmıştık. Bu statik hesapta bakın statik hesabını hesaplar statikçi. Statikçi hesapladığı zaman mesela beton evlerden örnek olarak gideyim. Beton ev inşa ettiğimizde atıyorum evde 17 tane kolon var. Statikçi dalgınlığına denk geliyor. Veya acemi bir statikçiye denk geliyorsunuz. Veya normal bir statikçiye denk geldiniz. Bunlar çoğunluk hesap ettiği zaman 17 kolon mu var? 17 kolonu bile ayrı ayrı hesap eden statikçi var. Şimdi yani bu usta, inşaat ustası bütün kolonları ayrı ayrı kalıp mı dökecek şimdi? Kalıp mı çakacak oraya? Yani burada statiği o şekilde düşünün. Ben şimdi çelik villayı yapacağım. Benim belli noktalarım var. O köşeye 70'e 70 kullan. Bu köşeye 100'e 100 kullan. Öteki köşeye 120'ye 120 kullan. Ve bunun artan parçaları öteki tarafa kullanamıyorsun. Bu şekilde bir statik olgusu da var. Bakın bunlara da dikkat çekiyorum. Şimdi bu çelik galvaniz saç evlerde de bu oluyor. O tarafta onu kullanıyor, bu tarafta bunu kullanıyor. Statik hesapta bunlar yaratılıyor. Ve buradan şuna geleceğim. Biz metrekaresini 2000, 2500, 3000 lira dedik ya. Size eğer bu videoyu izleyip de o büyük firmalara gittiniz. Size dedi ki ben 1,5 milimetreden yaptım. Metrekaresi 1400 lira. Hatta 1300 liraya kadar, 1300 liradan aşağı söyleyeceklerini zannetmiyorum. Derse şunu yapıyorlar. Kesinlikle yapamaz. 1,5 milimetre köşe babalara kullanıyor.
Ana bu statikteki bahsettiğimiz önemli kolonlara kullanıyor. Ara yerlere 0,50 mm, 0,60 mm karıştırıveriyor. Ve o zaman işte 1400 lira oluyor. Sizi yanıltıyorlar. Tamamıyla 1,5-2 milimetreden yaptığı zaman bu işin fiyatı 2000 lira. Onlarda. Ama gerçekte ben size neyi öğretiyorum? Burada bunun 2000 lira olmadığını söylüyorum. Bu işin 2,5-3 milimetre ile 1000 liraya yapılabildiğini, 1200 liraya yapılabildiğini, burada bir hava parası döndüğünü, yani şöyle düşünün. Etin kilosu şu anki piyasada ne kadar? 40 lira, 45 lira. Biz bunu evimizde yaptığımız zaman, imal ettiğimiz zaman işte tüpüydü, bilmem neydi, yağıydı, 50-55 liraya mal edip bu 1 kilo eti yiyebiliyoruz. Ama siz şimdi <laughs> firma ismi de vermeyeceğim ama çok lüks restoranlara gittiğiniz zaman ne yapıyorlar size? Et 40 kilo. Hadi onlar çok iyi bir yerden et aldı. 50 lira olduğunu farz edelim. Koydukları kuzu etinin size aslında özgül ağırlığıyla etin fiyatı 40 lira, 50 lira. Bunun yanına 3 tane hardal, bilmem ne baharatları, bilmem ne maydanozları, ondan sonra ne bileyim güzel bir ayran yanına ve daha başka şu an aklıma gelmedi ama yani bir görsellik katarak sizin önünüze tabakta bile değil, ağaç tabakta, tamam mı? Ağaç tabak dedim artık. Onu da koyaraktan, tamam mı? Onu da koyaraktan size bu evinizde 55-60 liraya mal ettiğiniz 1 kilo eti size 250-300 liralara satılıyor. Aynı bu mantığı düşünün. Tamam mı? Orada 3 tane hardal koyaraktan size 200 TL, 250 TL hava parasını, ambiyans parasını veriyorlar. Yani orada bir şovu, işin şov kısmının parasını ödetiyorlar size. Halbuki et belli, kilosu 50 lira. Ve burada size verdikleri 2000 lira, 2500 lira evin metrekaresinde olan fiyat bu. Halbuki bunların maliyetleri bu kadar değil. Siz maliyetini hemen hemen şimdi bu et örneğiyle hesap edebildiniz. Yani 500 lira, 600 lira, 700 lira bile yok bunun maliyeti. Bu şov giderleriyle, hava paralarıyla siz bunu satın almış oluyorsunuz. Ve biz buna üzüldüğümüz için, vicdanen kabullenemediğimiz için bunları aynı 3 milimetre ile bakın, bırakın 1,5-2 milimetreyi. 3 milimetre ile bunları 1000-1200 lira yapabildiğimizi izah ediyoruz. Ve kaliteli kaynak ustalığımızla, işçiliğimizle yapıyoruz bunları. Bir de ustalık var arada ve dediğim gibi biz basit bir yapı tekniğimiz yok. O çelik prefabrikçilerden, Türkiye'nin ilk 10'una girmiş prefabrikçilerden daha teknik, daha özellikli, daha kalın, daha sağlam malzemelerimiz var.
Bunun adı ağır çeliktir. Siz tercih edin, projelendirin. Projesine göre bundan YouTube kanalımda da var. Ultra lüks yaptığım ağır çelikten ev. İskeletini gösterip sonra yapımdan sonra işte önü camlı, yanları taş duvarlı villam var. Bu şekilde bunları bakın 5 mm, 6 mm, 8 mm, 10 mm, yani 1 santim kalınlığına kadar, yani onların artık 2 santimi de var da 1 santim kalınlığına kadar benim çelik galvaniz saç prefabrikçilerden 2 kat 3 kat daha et kalınlığında yaptığım evler bulunmakta. Anlatabildim mi? Burada o evler bile tabii projenize göre değişir. Bunu planlayıp fiyatlandırmak lazım. O evler bile neredeyse o fiyatlara çıkmıyor. Yani düşünün, demirin kilosu her zaman için 4 lira 5 lira diyoruz. 4 lira 5 lirayken 3 milim değil 6 milimetre ağır çelikten ben size ultra lüks bir villa yapayım. Yani inanamazsınız, o rakamlara süper lüks bir villanız oluyor. Bakın bizim malzemelerimiz öyle basit demir atölyelerinde üretilen merdiven altı gibi firma şekliyle falan olmuyor bu. Kaliteli ustalıkla o çok büyük firmalardan daha fonksiyonlu, daha sağlam olan yapı malzemelerimizle, ağır çeliklerimizle biz bu işi çok rahatlıkla yapıyoruz. Unuttuğum bir nokta var mı? Ara katları söyledim size. O ara kat kısmından çok iyi anlarsınız. Ve bu galvaniz çelik malzemelerini de işte hani galvaniz kaplamışlar, buradan işte çürümesini bilmem ne suyla temas etmelerini engelliyoruz falan diyorlar. Burada iki tane videom var kanalımda. Galvaniz çelikler şu an o firmalarda suya bandırılıp çıkarılıyor. Bir bu var. Bir de bakalım benim paslanmaz çelik videomu izleyin. Paslanmaz çelik haline nasıl getiriliyor demirler? Benim demir çeliğim demir çelik haline getirilmiş. Ama bu galvanizler paslanmaz haline nasıl getiriliyor? O videoyu bir izleyin. Orada da bir oyun var. Bakın bir dahaki videomda konteyneri anlatacağım. Konteynerde de nasıl bir şey olduğunu çok iyi anlayacaksınız. Bununla bağlantı kurup orada da bir oyun var. Aynı bu şekilde. Bu kalınlıktan sizin malzemeniz daha kalın olursa daha sağlam olmakta ve kilo bastığı için de ne oluyor? Daha maliyetli oluyor. Ama bu maliyeti biz 3 katı olarak satmıyoruz. Yani 1 lira mal edilen şeyi çelik prefabrikçilerden lütfen 5 liraya almayın. Bizim o çelik prefabrikçilerden, galvaniz çelik prefabrikçilerden çok daha sağlam ağır çelik malzememiz bulunmaktadır. Siz bize danışın. Danışmadan kesinlikle almayın. Ve biz bunun bütün statik hesaplarını tutturuyoruz. Bütün sağlamlığını yapıyoruz. Bakın ara kat örneğini verdim. Ara kata o 3 milimetre çelik galvaniz saçları çıktığınızda ses ve sarsıntı yaratıyor. Bizim malzemelerimiz çok daha kalın olduğu için bunu hallediyoruz. Saf dışı bırakıyoruz. O kadar yani. Destek için YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.